Arkadaşlar merhaba. Şahin S aracımız var. Aracımızın sorunu fren pedalının çok dipte kavraması, bazen çok zayıf tutması, bazen hiç tutmaması, bir tutarsızlık olması. Biraz araştırma yaptım. Frende hava olabileceği ihtimali üzerine bir kanaat getirdik. Sanayi ücretleri malum ateş pahası olunca biz de kendi işimizi kendimiz görelim diye biraz araştırma yaptık. Bununla ilgili çok tatmin edici videolara denk gelemedim. Genelde sanayide çözmeye çalışıyor insanlar ya da işte tekerleri söküyorlar. Tekerlerin oradan havasını falan alıyorlar. Ben bu aracımı arkadaşlar bir ay kadar önce fren balatalarını değiştirdim. Arka kampanaları değiştirdim. Fren hortumları değişti. Frenci tekerlerin oradaki somunları açıp oradan havasını aldığını söyledi. Fakat fren tatmin etmiyordu. Çok dipte kavruyordu. Daha sonra iyice dibe yapıştı fren pedalı. Ben de araştırdım. Şuradaki arkadaşlar fren merkezinde fren hortumlarının şöyle bağlı olduğu, fren merkezine bağlı olduğu yerler var. Tek başıma yapmaya çalıştım. Ne yaptım? Freni pompaladım. Buraya geldim, biraz açtım. Sonra içeriden frene basılı tuttum. Buralardan yağ fışkırdı biraz. O şekilde frenin havasını almaya çalıştım. Fren şu anda istediğim seviyeye neredeyse gelmiş durumda. Ben biraz böyle kullanacağım aracı. Tatmin olmazsam yine buralardan havasını almaya çalışacağım. Yani ustaya güveniyoruz, havasını aldı diye. Fakat arkadaşlar yarım yamalak ne yazık ki yapılıyor bizim Türkiye'de işler. Biz de kendi başımızın çaresine bakalım dedim. Size de faydalı olması açısından bu videoyu paylaştım. Tekrar gösteriyorum. Şu fren hidrolik sıvısının konduğu yer. Fren merkezine bağlı fren hortumları. Buralardan 11 anahtarla ben açtım. Gevşettim. İçeriden pompaladım. Sonra sıktım. Fren sertliği şu anda neredeyse %70'li seviyelerde. Bilginiz olsun. Siz de yapmak isterseniz. Tabi bu arada her usta aynı değil, işini hakkıyla yapan ustalar var ama yarısından belki fazlası da işini layıkıyla yapmadığı kanaatindeyim. Arkadaşlar ben test sürüşünü yaptım aracın. Herhangi bir problem yok. Fren gayet iyi tutuyor. Yani ortalarda falan fren tutuyor. Önceden çok dipte ya kavruyordu ya kavramıyordu, fren tutmuyordu. Şu an gayet iyi. Da istop ettiğim halde arabayı freni pompalıyorum. Fren gayet sertleşmiş durumda.
Bilginiz olsun arkadaşlar. Yani eskisine nazaran çok çok iyi. Fren de gayet güzel tutuyor. Yani sizin sorununuz da benimki gibi bir şeyse arkadaşlar, bunu yani masrafsız bir şekilde kendiniz yapabilirsiniz diye bu videoyu paylaşıyorum. Yoksa her arıza aynı sebepten olmayabilir. Yani sanayide ustanın da bakacağı şeyler olabilir. Ama ben bu şekilde sorunumu düzelttim. Size de faydalı olabilir diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.